Arkadaşlarına neden güvenmediğimi sana kanıtlayacağım.
Ben şimdi saçmalıyorsun. Ne gerek var şu an böyle bir şeye?
Bekle. Bekle.
Peki bekliyorum. Kim arıyor?
Alo. Eren nasılsın?
İyi yenge, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ya ben dün gece Murat'a ulaşamadım da seninle birlikte olduğunu söyledi bana.
Ha, aynen yenge, birlikteydik ya, rakı viski falan içtik. Valla ben de o şekilde göndermeyeyim dedim eve.
Ha, sende kaldı yani.
Aynen yenge, birlikteydik yani.
Ha, siz evde misiniz şu an?
Ha, evdeyiz.
Tamam, telefona verir misin?
Ha yenge Murat uyuyor da şimdi.
Yok, sen kaldır.
Ha, kaldırayım mı?
Evet.
<clears throat> Tamam yenge, veriyorum. Alo. Aşkım uyuyorum da ben seni arayacağım sonra, uyuyorum şimdi.
Murat. Tamam hayatım, bekliyorum.
Tamam, arayacağım, uyuyorum hadi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Aşkım.
Bir daha onunla görüşmüyorsun asla.
<laughs> Aşkım. Yalnız.
Arkadaşlarına